Nene, bana hikaye anlatır mısın?
Tamam evlatlarım, anlatayım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir padişah yaşarmış. Padişah avlanmayı çok sever, sık sık avlanırmış. Padişahın aklı selim, her şeyini ona danıştığı, her şeyin hayırlısı, her şeyde bir hayır vardır cümlesini dilinden düşürmeyen bir de veziri varmış. Bir gün padişah ve vezir ava gitmiş. Padişahın eli kesilmiş, yaralanmış. Vezir yine aynı cevabı vermiş. Her işte bir hayır vardır padişahım, üzülmeyin demiş. Bunun üzerine padişah veziri çok kızmış ve veziri zindana attırmış. Vezir zindana girerken yine her işte bir hayır vardır diyerek gitmiş. Padişah avlanmak için insan ayağı değmemiş bir yere gitmiş. Avlanırken oranın yerlileri ona baskın yapmış ve esir etmişler. Meğer yerliler her gün bir esiri kendi inançları gereği kurban ediyorlarmış. Sıra padişaha gelmiş ama onu serbest bırakmışlar. Çünkü yerlilerin inancına göre sakat veya bir yeri yaralı adamdan kurban olmazmış. Yerlilerin inançları gereği padişah ölümden kurtulmuş. Padişah vezirini düşünüp ona hak vermiş. Hemen ülkesine dönüp vezirini serbest bırakmış. Hadi benim elimin kesilmesini anladık. Peki senin zindana girmendeki hayır nedir demiş. Vezir de zindana girmeyip sizinle gelseydim yerliler şimdi diğerleri gibi beni de kurban etmiş olacaklardı demiş. Her şeyin en hayırlısını bilen yalnızca Allah'tır. Başımıza bir musibet, bir bela geldiği zaman hemen öfkelenmemeliyiz. İşiniz yolunda gitmiyorsa, sıkıntılarınız varsa her zaman bu hikayeyi aklınıza getirin evlatlarım.
Ne güzel bir hikayeymiş nene.
Evlatlarım, bir şey sizin için hayırlıyken siz onu hoş görmezseniz, yine olur ki her şey sizin için kötüyken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Onun için her şeyi hayra yolun.